Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte yeni bir Minecraft haritası oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, Game Mode 0 yazıyor. Zorlanırsanız yere spawn point. Parlaklık full. Bir bakalım. Tamam. Zorluk barışçıl. Tamam. Hazır. Burada kurallar diyor. Zaten sıfırdayız. Tamam. Şimdi parkur, labirent, grafiti, TNT run, ok ile düğme vur, hapisten kaçış, odadan kaçış. Sırayla gidelim biz de işte ya. Spawn point çek. Hemen çekelim. Ve ilk yerde düşmek de olmaz yani ya. Ama benim yakışıklılığım yerde duruyor. Evet, düşmeden tamamlamaya çalışacağım. Şuraya bir spawn point çekeyim. Çünkü tehlikeli. Tamam. Yo, çok da tehlikeli değil. Görünmez blok. Ha, başka görünmez blok yok. Tamam. Şuraya bir spawn point çekeyim. Çünkü arada biraz mesafe var. Ama tek de atladım. Sıkıntı yok. Easy. Easy, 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 easy. Abi. Easy, easy, easy dedik. Cidden easy'lendik. Yani şuraya bir spawn point. Ve evet. Spawn point check yazıyor gene. Kırıldı. Ay, spawn point check yazdım ben de ya.
Zaten düşünce geri tırmanabiliyoruz ya. Durun bir taktik uygulayacağım. Şu yanma efekti bitene kadar daha iyi olur. Daha mantıklı yani. Bu sefer aynı taktiği uygulamayacağım ama. Ya da uygulayayım ya. Ama burada uygulayacağım. Abi. Evet, buradayız. İyi bir harita. Türk bir yapımcının haritası. Arkadaşlar MineTürk sitesinden buldum bu haritayı. Oraya gidip bir bakabilirsiniz isterseniz. 7 harita bir oyun. Haritanın adı 7 harita bir oyun. Tam böyle kaptırdım kendimi ama. Lan saçım var. Neyse. Abi yine mi düştüm ya? Heh, geçtim. Yeni bir spawn point noktası. Burası zorlu. O yüzden her atladığım blokta bir spawn point çekeceğim. Aha buradayım. Evet, spawn point. Tekrar devam. Ve tekrar spawn point. Abi bir dakika, şuradan şuraya atlayamaz mıyım ben ya? Yok, atlayamazmışım.
Demek ki şuradan böyle olacak. Abi space'e bastım. Neyse biz yine iki atlama bir spawn point taktiğine geçelim. Evet, yine aynı taktik. Point. Evet, geçtik. Evet, işte en büyük düşmanım. Bitmeyen labirentler. Hemen girelim şu labirente. Yanlış yerlere gidiyorum gibime geldi ama. Evet, yanlış yere gidiyormuşum. Gibi gelmemiş. Bakalım şuralara. Onu 2'de buldum ya. İkinci deneyişimde buldum. Hakikaten zorlu gibi görünüyor ama basit düşünürse kolay. Gravity. Spawn point check. Spawn point. Ay yok, olmuyor. Bir dakika. Şuradan şöyle atlasam şuraya. Ay canım azalıyor ama tam bitmiyor. Böyle böyle inebilir miyim acaba ya? Evet, yine ölmedik. Evet, yine ölmedik. Zaten artık yakın atlayışlar olduğu için çok fazla can gitmiyor. Evet, bunu da yaptık. Şimdi şunu denesem. He. Tekte buldum abi. Ne oluyor ya? Her şeyi de tekte yapıyorum. Can't run. Tek yapman koşmak. Tamam, koşacağız.
Hemen başlayalım. Evet, TNT var herhalde altımızda. Ve tekte yaptık. Ha aynen, evet TNT var. TNT run, ok ile düğme vur. Oy, güzel oklar. Bir numarası yok. <laughs> Çok güzel abi, bir numarası yok. Adam mülk isim koymuş. Evet, hiçbir numarası yok. Neyse, geri gel, geri gel. Hilecileri sevmeyiz. Eğer çok zorlanırsak geçeriz oradan. Şimdi ilk şuradan bir başlayalım. Vurdum mu? Yok, vuramadım galiba. Vurdum bu sefer ama orada değilmiş. Değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mavicim. Öyle sıradan gidiyoruz. Hepsini de tekte vuruyorum ha. Ama vurduğum yerlerde basıyor mu ya? Bir dakika. Ha evet, basıyormuş, tamam. Ha doğru, sonsuzluk bastığında okların hiç tükenmiyor. Vurdum. Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Aa, vurdum. Yes, tamam, bu da kolaydı. Evet. Hikaye ve görev. Belki bununla bir kırık taşları kırabilirsin. <laughs> Demiş resmen abi. Hikaye tamamen kurgusaldır. Hikayeye uyduran Umutcan Ateş. Hikaye: bir avukat öldürülüyor ve suç sana ihale ediliyor. Seni idam edecekler. İlk görev ceza. Neymiş bu ya? Neyse şuradan bir gidelim bakalım. Hadi hadi. Ha çıktım. Bunlar ne? Duş herhalde.
Görev. Tamam, yeni bir görev. Polis kıyafeti bul. Tamam. Yemekhane. O tavşan. Koyun. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Heh, tavuk. Hiçbir şey. Biraz daha tavşan. Patates. Tamam. Yemeğimizi bir yiyelim şurada. Sonra gideriz. Hazır yemekhanedeyiz. Evet, yedik. Şimdi gidelim. Evet, kırık taşları kırabilirmişiz. Zindan kapısı. Evet, çok büyük bir zindan. Aa, bir dakika. Bunlar ne? Gardiyan. Abi sizin gardiyanlık yapmanız gerekmiyor mu? Neyse. Hemen çamaşırhaneden bir gardiyan kıyafeti bulalım. Tamam. Şunları bir de giyelim. Evet, şimdi polislerin, gardiyanların oraya gidelim. Araba gardiyanlar. Araba kankiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Kırdım. Beni mi yakalıyorsunuz şimdi siz? Abim siz kaçıyorsunuz. Beni yakalamanız gerekmiyor mu? Neyse. Abi benim girdiğim yer. Ben girdiğim yere girdim. <laughs> Oh, tövbe tövbe, nasıl şimdi, neyse. Abim siz biriniz dişi biriniz erkek herhalde. Neyse tamam. Fazla kurcalamayalım. Burası neymiş? Ha, duşmuş. Tam da <laughs> tahmin ettiğim gibi. <coughs> Çamaşırhaneye gitmeden basma, cezaevinden çık.
Evet abi, burası ne oluyor? Neyse, kıramıyoruz zaten. Son görev. Demir barı kır ve sağdaki arabadan kaç. Evet, sizden kaçacakmışım galiba. Ama siz şu anda meşgulsünüz galiba. Sizle beraber kaçacakmışım diye duydum ben ama. Neyse. Aa dur, acaba şuradaki şeyden, burada lobiye dönmek yazıyor da. Öyle yapınca başka bir şey mi veriyor? Şu sağdakine bir bakalım. Evet abi, siz beni kaçıracak mısınız galiba? Beni götürecek misiniz bir yerlere? Bana öyle dediler bana. Araba bey, sizi kırıyorum ama. Neyse, bu araba konuşkan çıkmadı. Bunlar üzerimde kaldı. Neyse. Odadan kaçış. Evet, Big Brain. Aa dur, yünü kırıp da çıkabilirdik aslında ama neyse. Abi bir dakika, bende kazma var. Direkt bunları kırayım. Neyse tamam. İlla şuradan iki tane kırmak gerekiyor. Hemen şunları çevirelim. Tamam. Daha doğrusu. Ama hayır. Tamam. Şimdi şu taş beylerle bir taş kazma yapmamız gerekiyor. Ha, anladım. Burası obsidyen. Tahtayı kıracağız. Taşı kıracağız. Demiri kıracağız. Elmas kıracağız. Sonra en son obsidyeni kıracağız. Okey. Tamam, biraz bir iki tane de yolluk yapalım ya. Hemen şuradan ocak için taş alalım.
Evet, bütün taşları sömürdük vallahi. Yok abi böyle. Heh, tamam. Taş fırın ekmek. Hemen ne yakalım? Ok yakalım, ok. Yok, ok yakmayalım. Yay yakalım. Şimdi yay da kuru kuru yakılmaz ki. Neyse. Ha, buldum. Çubuk yakalım. Tamam. İlk çubuk yakarız. Ama çubuk çok çabuk bitiyor ya. İki çubukla anca bir tane oldu. Neyse. Oh be, içerisi aydınlandı. Tamam, şunları aldık. Şu tahta beyleri bir alalım. Çubuk beylerimizi de yapalım. Demir külçesi. Heh, evet, elmasları kazalım. Evet, yolluk elmas kazıyoruz. Şimdi çubuğumuz da burada. İki tane elmas kazma yapalım. Bir tanesi de yolluk olsun. Gerçi şuradan yünleri kırıp da kaçabilirdik ama neyse. Abi ya, obsidyen öbür tarafa düştü. En son böyle bir şey. Ve evet. Bitti bitti. End. The end. Son. Tebrikler, bitirdiniz. YouTube Umutcan Ateş, Instagram Umut Kanateş, Kanates 99 Icardi. Harita yapımı için arkadaş aranır. Tamam, harita ben de yaparım.
Bitti bitti. Bittiler, şöyle bir kıralım ve evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi kendinize iyi bakın. Sizlerden çok çok bir like bekliyorum. Bay bay.